Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Nedret Yıldızhan. Bu dersimizde sizlerle 1940-1960 yılları Türk hikayesinde modernist hikayenin başlıca özelliklerine, milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayenin başlıca özelliklerine ve bu iki hikaye anlayışının başlıca temsilcilerine değineceğiz ve bunlara ilişkin sorular çözeceğiz. Hadi gelin modernist hikayenin özellikleriyle başlayalım. Modernist hikayelerde olay değil, kişi ön plandadır. Olayın kişide uyandırdığı çağrışım, kişinin olayla ilgili izlenimi konu olarak işlenir. Bu eserlerin başlıca temaları nedir dersek, yalnızlık ve bunalımdır. Modernist hikayelerin kahramanlarına bakıldığında ortak özellikler taşıdıkları görülmüş. Peki neymiş bu tipik özellikler? Bu kahramanlar karamsar, yalnız ve umutsuz kahramanlarmış, kişilermiş. Klasik kurgunun dışında bir yapısı vardır modernist hikayenin. Yani olay serim, düğüm, çözüm bölümlerine uygun olarak sıralanmaz. Bir başka özelliği modernist hikayenin zamanın kronolojik olarak ilerlememesidir. Zaman geçmiş, an, gelecek iç içe olacak şekilde kurgulanır. Tıpkı bizim günlük hayatta düşündüğümüz gibi nasıl anı yaşarken geçmişe yönelebiliyoruz ya da geleceğe dair düşünceler içine girebiliyoruz. Modernist hikayede de zaman bu şekilde kurgulanır. Dış gerçeklik ve mantıkla ilişkilendirilemez modernist hikayede anlatılanlar. Bir başka önemli özelliği modernist hikayenin şiirsel ve sembolik bir anlatımının olmasıdır. Peki modernist hikaye anlayışını benimseyen sanatçılar genellikle hangi anlatım tekniklerini kullanıyorlarmış? Geriye dönüş, iç konuşma ve bilinç akışı. Kahramanın zihninden geçenleri aktarmak için iç konuşma ve bilinç akışı yöntemini kullanırken, anı yaşarken geçmişe yönelmek için geriye dönüş tekniğini kullanmış modernist hikaye yazarları. Gelelim milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayenin başlıca özelliklerine. Bu hikaye anlayışı aslında 1960 sonrası özellikle etkili oluyor Türk Edebiyatı'nda.
Önce şiirde ortaya çıkmış bir anlayış, sonra hikaye ve romanda da etkili olmuş. Peki özelliği ne? Eserlerde hem toplumsal olaylar hem de bireyin iç dünyası işleniyor milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayelerde. Geçmişe özlem, milli ve dini duyarlılıklar çerçevesinde şekilleniyor. Geçmişe özlem var çünkü milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayenin yazarları modernleşme ve yanlış batılılaşma ile birlikte kültürel yozlaşma olduğu düşüncesindedir. Ve eserleriyle okuyucuda kültürel yozlaşma konusunda bir farkındalık oluşturmak istemişlerdir. Peki bu hikaye anlayışlarının başlıca temsilcileri kimlerdir dersek, modernist hikayenin başlıca yazarları Ferit Edgü, Nezihe Meriç, Bilge Karasu, Yusuf Atılgan, Adalet Ağaoğlu'dur. Milli dini duyarlılıkları yansıtan hikayenin başlıca yazarları ise Hüseyin Nihal Atsız, Sevinç Çokun, Mustafa Necati Sepetçioğlu'dur. Evet, gelin sorularımızla devam edelim. İlk sorumuzda bir parça verilmiş. Peki bu parçayla ilgili soruda bizden ne istiyor bakalım. Bu metinde modernizmi esas alan eserlerin özelliklerinden hangisi kullanılmıştır? Şimdi bu öyküyü yazmak için masanın başında oturmuş düşünüyorum. Düşünüyorum da bir öykü ne şaşırtıcı, ne garip oluşumlarla başlıyor, gelişiyor, kazanılmaya hazırlanıyor. Buna bu orada dursun diyemeyiz. Örgüsü çözülür öykünün. Onun için sürdürmeliyiz. Sözümüzü gevşetmeden sürdürmeliyiz. Bir öyküyü kazanmak büyük incelikler ister. Çok dikkatli olmak gerekir. Örümcek ağı bağlantıları zedelenmeden geçmeli sözden söze. Öykü burada başlayabilir. Başlangıçta neden ben bunu yazamam diye düşündüm ki? Ortada yanlış bir şeyler olduğu belli de bunların nerede ve neler olduğu açık değil. Bu öyküde iki ah bir eyvah kullanmak istiyorum. Bu öyküde eyvahın yeri yok galiba. Dikkat ederseniz öykü yazma sürecinden söz ediyor anlatıcımız. Onu aktarmış. Bunu unutmadan seçeneklerimize yönelelim. A seçeneğinde kişilerin iç dünyalarını öyküye katma ve dün, bugün, yarından oluşan zaman zincirini kırma hedeflenir demiş. İç dünyasını öyküye katmaktan ziyade öykü yazım sürecini anlatıyor ve zaman zincirini kırma söz konusu değil parçamızda. O zaman A seçeneğini eledik. Karakterlerin anılarını ve bilgilerini okuyucuya aktarabilmek için bilinç akışı, iç konuşma ve iç diyalog gibi teknikler kullanılır. Burada karakterin anılarına ya da bilgilerine dair ifadeler yok. B seçeneğini eledik. Tema olarak bireyin bunalımları ve toplumla çatışmaları anlatılır.
Bu parçada bireyin bunalımı ya da toplumla çatışması dile getirilmiyor. C seçeneğini de eledik. Öyküden çok öykünün anlatım serüvenini işleyen tekniğe yer verilir. Evet, öykünün anlatım serüvenini işliyor bu parçada. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. E seçeneğimize de bakalım. Varoluşçuluğun etkisiyle özellikle küçük burjuva aydınının ruhsal bunalımları işlenir diyor. Ruhsal bunalıma dair ifadeler yok. E seçeneğini de eledik. Doğru cevabımız D seçeneği diyor ve diğer sorumuza geçiyoruz. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisine başvurulmuştur demiş. Bilinç akışı var. Bilinç akışı kahramanımızın zihninden geçenleri olduğu gibi aktaran anlatma tekniğidir. Kurala ya da mantığa dayanmaz. Diyalog en az iki kahraman olmalı bunun için. En az iki kahramanın karşılıklı konuştuğu anlatım tekniğidir. Gösterme tekniğinde anlatıcı devreden çıkar, eserle okuyucu baş başa kalır. İç çözümleme tekniğinde kahramanın zihninden geçenler diye düşünmüştü şeklinde verilir. Özetlemede ise olay kısaca anlatılır. Şimdi parçamıza bakalım, acaba bunlardan hangisini yansıtıyor? B'yi bunca didikledikten sonra A'nın durumunda kesin bir yargı tutacakken hiçbir nenin hiç mi hiç A ile ilgili olmadığı geliyorsa, İnsan yargıçların ne güç durumda kalabileceklerini düşünüyor ister istemez. Tüm ayrıntılarıyla bir olayın iç yüzünü tinsel minsel her yönüyle bulup buluşturmak düşüyor onlara. Bu bakımdan belki de her bilimden çok tin bilimde ön olmaları gerekiyor. Dikkat ederseniz parçamız tek bir cümle. Kurallar gözetilerek yazılmamış, mantıksal bir sıralama bulmak güç. Kahramanımızın zihninden geçenler olduğu gibi aktarılmış. Bu durumda doğru cevabımız bilinç akışı, yani A seçeneği oluyor. Yeni sorumuzda yazar sorulmuş. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım, ilk hikayesini 1952'de yayımlamıştır. Sevgi, dostluk, yalnızlık duygularını, dikkat edin, imgesel bir dille anlatmıştır. Felsefeci bir yanı bulunan yazar, postmodern romanın Türkiye'deki önemli isimleri arasında değerlendirilmektedir. Gece, Kılavuz, Troya'da Ölüm Vardı, Göçmüş Kediler Bahçesi önemli eserlerindendir. Peki altını çizdiğimiz bu ipuçları bizi kime götürür? C seçeneğinde yer alan Bilge Karasu'ya götürecektir. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bu parçada özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuzda. Parçamıza bakalım. Sanatçı sanat yaşamına şiirle başlamıştır. Bir Gemide adlı hikayesiyle 1979 yılında Sait Faik Hikaye Armağanı'nı kazanarak edebiyatımızda hikaye türünün önemli isimleri arasına girmiştir. Eserlerinde insanın varoluşsal kaygılarını, bunalımlarını ustaca ele alan yazarımız ayrıca edebiyatımızda küçürek hikaye türünün önde gelen yazarlarındandır. Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazdı adlı eseriyle Sedat Simavi Edebiyat Ödülünü kazanan yazar, resim eleştirileri ve denemeleriyle de ün kazanmıştır. Bir Gemide ve Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazdı adlı eserleri var. İnsanın varoluşsal kaygılarını, bunalımlarını anlatıyor ve Türk Edebiyatı'nda küçürek hikaye dendiği zaman akla gelen isimlerden. Peki kimdir bu sanatçımız? E seçeneğinde yer alan Ferit Edgü'dür. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Parçamıza yönelelim. Kendi kendimeyi bozacak yok. İçinde kişiler de olan böylesi bir hızla, evet ve hayırlarımla kayıp gideceklerini getirmezdim usuma hiç. Dokuntusuz sıyrılma. Yıllardır havalandırılmamış bir yatağa girip çıkıyorum. Islak çürümüşlüğüne biçimsizliğim oyulu. Onu güneşlendirmeliyim. Kemiklerim sızlıyor hep. Uykulara sabahları dalıyorum. Kuşlar uyandırıyor beni. Camın altından ilk yaz denizi geçiyor. Ilık, tuzsuz. İlkin yatağı düşünüyorum. Güneşlendirmeliyim onu. Sonra eşelenmeye başlıyorum. Sırtı sızlayarak da yaşayabilir kişi. Düşünebilir de. Yeni bir nen yok. Hep aynı. Ne düşünürsem yok yalnızlıktı, yok kişilerin tellim öte yana akmakta olduklarıydı. Mutsuzluk. Binlerce kez düşünmedim mi bunları? Artık hepsi bayağı olmuş. Bayağı, bayağı ya da komik. Değişen ne var? Hiç. Bayağılıklar değişmiyor ama yıllar yılı önünde tutuyor kişiyi. Söylenemez demişti. Dikkat edelim. Devrik kısa cümlelere yer verilmiştir. Dokuntusuz sıyrılma dedi. Onu güneşlendirmeliyim dedi. Ilık, tuzsuz, kısa cümleler. Peki devrik cümleler var mı? Bakalım. Uykulara sabahları dalıyorum. Kuşlar uyandırıyor beni. İkinci yargımız devrik. Çünkü yüklemimiz sonda değil.
Sonra eşelenmeye başlıyorum dedikten sonra sırtı sızlayarak da yaşayabilir kişi diyor. Dikkat edin. Burada da yüklemimiz cümlenin sonunda olmadığı için devrik cümle kullanılmış. Binlerce kez düşünmedim mi bunları diyor. Yine devrik cümle kullanılmış. O zaman A seçeneğini söyleyebilirim. Düşünceler kahraman anlatıcı bakış açısıyla aktarılmıştır. Evet, getirmezdim usuma hiç demiş. Ben dilini kullanıyor. Biçimsizliğim oyulu. O zaman kahraman anlatıcı bakış açısı var. B seçeneğini de eledik. İçsel bunalımlar, yalnızlık hissi dile getirilmiştir. Evet, kahramanımız yalnızlığından söz ediyor. O halde C seçeneğine ulaşırız. Dilin kullanımında özgün bir üslup dikkat çekicidir. Evet, yazarın, anlatıcının kendine has bir üslubu var. Anlatışta okurken dikkatimizi çekiyor. D seçeneğini de eledik. Toplumsal sorunların çözümüne dair öneriler söz konusudur. Toplumsal soruna dair çözüm önerileri yok. Aksine kahramanın iç dünyası yansıtılmış. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu paragrafla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine olumsuz soru kökü var. Dikkat edelim. Beyazıt havuzunun kenarındaki kanepelerden birine oturmuş sizi bekliyorum. Yaşını başına almış bir adamın 20 yaşındaki çocuk kederini, sevinçlerini yaşamış ne demektir diye düşünüyorum. Belki bir geç olma hadisesi, belki de bir çeşit hazları, kederleri, çocuklukları uzatma temayülü. Ama bu uzayan yaz kışın gelmeyeceğine alamet değil. Kış müthiş olacak, kar yolları kapayacak, bembeyaz ovada ölülük uzayıp gidecek. Söylenemez demişti, tekrar hatırlayalım. Hikaye birinci kişi ağzından anlatıldığı için kahraman bakış açısı vardır. Evet, bekliyorum diyor, düşünüyorum diyor. Ben dili kullanıldığı için birinci kişi ağzından anlatılmış ve kahraman bakış açısı var. A'yı eledim. Anlatımda bireysel duygu ve düşüncelere yer verilmiştir. Evet, kahramanımızın düşünceleri ve duyguları yansıtılmış. B seçeneğini eledim. Hikayeci gözlemlerinde bireysel bunalım ve çıkmazlara yönelmiştir. Bireysellik devrede bunalım ve çıkmazlar. Çünkü ne diyor? Belki bir geç olma hadisesi. Belki de bir çeşit hazları, kederleri, çocuklukları uzatma temayülü diye ifade etmiş. C seçeneğine de ulaşırız. Çehov tarzı hikayeden alınmıştır diyor. Evet, burada olay değil, durum anlatılıyor. D'yi de eledik. E seçeneğinde doğal çevrenin anlatılmasında sadece gözleme bağlı kalınmıştır. Eğer gözleme bağlı kalınmış olsaydı kişinin gördükleriyle kendisinde uyanan duyguları aktarması beklenmezdi. Nesnel bir anlatım gerçekleşirdi ve bir tablo oluşturabilirdik zihnimizde. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği.
Bu parçanın anlatım özellikleriyle ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Dikkat edelim, olumlu soru kökü. Peki hangi çıkarımları vermiş bize? Öznellik hakimdir, doğrudan anlatıma başvurulmuştur, mecazlı bir anlatım tercih edilmiştir. Şimdi parçamıza yönelelim ve dikkat edelim. Kalabalıkta kimsenin yüzü kendinin değildir, bilirsiniz. Ben de zaten bir telaş içinde geçmiştim havaalanının kapalı mekanlarını. Ama şimdi gördüğüm görevli yüzlerindeki gülümsemeleri parça parça birbirine ekleyince bu taksi şoförünün yüzündeki ifade birden ete kemiğe büründü. Ben de elimde olmayarak aynı şekilde gülümsedim galiba ve gideceğim yeri söyledim. Yola koyulduk. Kavaklar, tozlu yapraklarıyla yeni dikilmiş çınar ağaçları, akasyalar, zakkumlar yol kenarında esas duruşa geçmişlerdi. Önümüzden, yanımızdan geçen araçlar ağaçlarla birlikte beni sessizce selamlıyordu sanki. Bir daha vay canına böyle bir karşılama törenini mümkünü yok hayal edemezdim. Bunlar benim yıllar önce bırakıp gittiğim ağaçlar, yollar ve şoförler değildi. Ne demişti? Öznellik hakimdir. Öznellik hakim çünkü kahramanımızın içinde yaşadığı durum ve bununla ilgili duruma, bununla ilgili duyguları aktarılmış. O yüzden öznellik hakim. Bu çıkarıma ulaşabilirim. Doğrudan anlatıma başvurulmuştur. Evet, kahramanımız anlatıyor. Anlatıcımız kahraman. Bu durumda doğrudan anlatım kullanılmış. Mecazlı bir anlatım tercih edilmiş. Peki buna ulaşabilir miyim? Dikkat edin şimdi. Önümüzden, yanımızdan geçen araçlar ağaçlarla birlikte beni sessizce selamlıyordu sanki. Ağaçlara insana has özellikler verilmiş. Ne demişti? Kavaklar, tozlu yapraklarıyla yeni dikilmiş çınar ağaçları, akasyalar, zakkumlar yol kenarında esas duruşa geçmişlerdi. Yine kişileştirmiş. O zaman mecazlı bir anlatımda tercih edilmiş. Bu durumda her üç çıkarıma da ulaşabileceğime göre doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersimizde 1940-1960 yılları arasında Türk hikayesinde etkili olan modernist hikaye ve milli dini duyarlılıkları esas alan hikayenin özelliklerine değindik. Bunlarla ilgili sorular çözdük. Bir başka dersimizde tekrar görüşmek umuduyla sevgiyle esen kalın.